on bir Eylül'de gece yarısı beyaz renkli bir araçla geldikleri Tekirdağ Kapaklı Atatürk Mahallesi Hürriyet Caddesi'nde bulunan kuyumcuya girmeye çalışan kar maskeli beş kişilik hırsızlık şebekesi ellerindeki levyelerle kuyumcunun kapısını kırmaya çalıştı. Duyarlı bir vatandaşın bağırmasıyla olay yerinden kaçan hırsızlık şebekesi bu defa Çerkezköy'de bir kuyumcuyu daha soymaya çalışırken önce güvenlik kameralarına, ardından da vatandaşlara yakalandı. Emniyet ekiplerinin günlerdir her yerde aradığı şebeke cuma sabaha karşı saat dört sıralarında bu defa Çerkezköy Atatürk Caddesi'nde bulunan kuyumcu dükkanını soymaya çalıştı. Yine beyaz renkli bir araçla kuyumcunun önüne yanaşan şebekenin otomatik kepenkleri kolaylıkla açtığı güvenlik kameralarına yansıdı. Kar maskeli beş hırsız kuyumcuyu soymaya çalıştıkları esnada cadde üzerindeki esnafın durumu fark edip polise haber vermesi üzerine geldikleri araçla kaçtı. Zanlılardan geriye güvenlik kamerası kayıtları ve olay yerinde bıraktıkları izler kalırken Çerkezköy İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı olay yeri inceleme ekipleri yaptıkları incelemenin ardından bölgedeki güvenlik kameralarını mercek altına aldı. Polis, kuyumcu dükkanlarına yönelik hırsızlık girişiminde bulunan kar maskeli şebekeyi yakalamak için geniş çaplı araştırma başlattı.